Tüm yeni öğrenci ve velilerine hoş geldin demek, onlara sıcak bir ilk temas sağlamak, onlara temel konularda bilgi aktarımında bulunmak, ülkemizi tanıtmak ve öğrencilerin üniversite yaşamına geçiş sürecinde destek olmak amacıyla düzenlenen Yakın Doğu Üniversitesi Oryantasyon Günleri çeşitli etkinliklerle devam ediyor.
Küçük burada çalışmasını. Kendisi doktordu.
Yakın Doğu Üniversitesi Basın ve Halkla İlişkiler Dairesi Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Yakın Doğu ailesine katılan yeni öğrencilere yönelik olarak düzenlenen oryantasyon programı kapsamındaki kültür turları yoğun ilgi ve katılım ile gerçekleştirildi.
Bir yar gördüm kendimden geçtim. La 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 la.
Rehberler eşliğinde dolu dolu geçen gezilerde yeni öğrencilerin yanı sıra veliler de adayı ve tarihi değerlerini tanıtma fırsatı buldular. Yakın Doğu Üniversitesi Öğrenci Dekan Vekili Öğretim Görevlisi Dilan Çiftçi'nin yaptığı açıklamada oryantasyon günleri kapsamında yapılan sosyal ve kültürel etkinliklerin yeni gelen öğrencilere Yakın Doğu Üniversitesi'nin kampüs ortamını tanımaları ve diğer öğrencilerle kaynaşmaları açısından çok önemli olduğunu belirtti. Dilan Çiftçi, kalabalık grupları halinde gerçekleştirilen gezilerde öğrencilerin diğer öğrencilerle tanışıp kaynaşma şansına sahip olduklarını ve yeni tanıştıkları öğrencilerle birlikte güzel bir sinerji oluşturduğunu söyledi. Çiftçi, yeni kayıt yaptıran öğrencilerin hem ülkemizde hem de Yakın Doğu Üniversitesi'ne hayran kaldıklarını ifade etti.
Yarın tatlı dudağından ayrı kalamam.